Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Libre Office Hesap Tablosu programında e, çizelge oluşturmaktan bahsedeceğim. Microsoft'un Excel'inde grafik olarak isimlendiriliyor. Libre Office Hesap Tablosu'nda ise bu işlemin adı çizelge olarak adlandırılmış. Bu işlem için e, standart araç çubuğu üzerindeki çizelge simgesine tıklayarak oluşturabiliriz veya ekle menüsünden çizelge şeklinde oluşturabiliriz. Öncelikle şu anda ekranda arkadaşlar X malzemesini satan firmalardan işte Ocak ve Eylül arasında bu malzemeyi sattıklarında et, e, ettikleri kar oranlarını gösteren bir tablo hazırladım. İşte A B C, D K L gibi çeşitli firma isimleri uydurdum. Bunlara göre de bir e, kar oranlarını gösteren bir tablo oluşturdum. Şimdi toplam kar oranını bir bulalım. Eşittir. Topla yazalım. Yani e, Ocak ve Eylül ayları arasında elde etmiş oldukları toplam kar oranı. İlk hücre adresi bakın B üçte B üç iki nokta üst üste koyuyorum. Son hücre adresi de J üçte. Aradaki ifade iki nokta üst üste. Elde etmiş olduğu kar oranı buymuş. Bir kişi için yazıyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Aşağı doğru çektiğimde de toplam, bütün toplamlar bulunmuş oldu. En altta sıfır yazıyor. En altta da yine Ocak ayında tüm firmaların elde etmiş olduğu karları bulmaya çalışacağım. Bunun için de yine eşittir topla parantez içerisinde. İsterseniz bakın şu şekilde fare yardımıyla da bu işlemi gerçekleştirebilirim. Enter'e bastığım zaman da Ocak ayında elde edilen kar şeklinde buluyorum. Yan tarafa doğru çektiğim zaman da yine kar oranları otomatik olarak çıktı. Koyultalım. Şimdi ortalamalarını bulalım. İlgili firmaların bu Eylül, bu aylar arasında ortalama ne kadar kar etmiş onları bir bulalım. Eşittir ortalama yazıyorum. Yine ilk ve son hücre adreslerini seçiyorum ve kapattım. Bakın A B C firması ortalama beş bin altı yüz yirmi beş T L bulmuş. Aşağı doğru çektiğim zaman diğer firmalar için de ortalamaları bulmuş oldum. Yine aylık ortalamalarına bakalım. O eşittir ortalama. Evet. Bu şekilde yapmış olduk. Yan tarafa doğru da çekiyorum.
Evet, toplamda bu şekilde bulunmuş oldu. Yani toplam kar ve ortalama kar oranlarını bulduk. Şu an tablomuz hazır durumda. Şimdi bu tabloya göre arkadaşlar e, grafik oluşturma işlemini yapacağım. Grafik oluşturmanın en önemli aşamalarından ya da çizelge oluşturmanın en önemli aşamalarından birincisi verinin düzgün seçilmesidir. Şimdi veriyi düzgün seçerken ilk olarak şunu yapalım. Firmaların toplam kar oranlarını gösteren grafiği çizdirelim. Bakın seçiyorum firma isimlerini. Klavyeden C T R L tuşuna, kontrol tuşuna basıyorum. Kar oranlarını seçiyorum. Gördüğünüz gibi firma adı yazısı ve toplam kar oranı yazısını seçmedim. Şimdi bu durumda arkadaşlar seçtikten sonra çizelgeye basıyorum. Ekle, çizelge. Tıkladığım zaman bakın ekranda şöyle düzgün bir görüntü elde ediyorum. Yani hangi firmanın ne olduğunu gösteren düzgün bir görüntü var. A ilgili firmalarla ilgili. Bunu elde ettiysek herhangi bir sıkıntı yok. Bazen şöyle bir şey oluyor. Bakın iptal ettim. Klavyeden kontrole basıyorum. Şu anda daha sonra da firma isimlerini seçiyorum. İşte toplam kar oranlarını seçiyorum. Bu işlemi yaptığım zaman bakın şurada bulunan yani G on dokuz, G yirmi hücresinde de seçili kalıyor. Bu durumda da hatalı seçim oluyor. Bu yüzden grafiğimiz düzgün çıkmayabiliyor. Biz tekrardan seçimimizi yapalım. Yani demek ki burada seçiliyken klavyeden kontrol tuşuna basmayacağız. A B C firmalarını seçtim. Yani firma isimlerini seçtim. Toplam kar oranlarını da seçtim. Tekrardan arkadaşlar ekle çizelge veya direkt standart araç çubuğundan çizelge. Bakın şöyle düzgün bir görüntü. X ekseninde firma isimleri, Y ekseninde de işte kar oranları ekranda gözüküyor. Bu ayarlamaları yapacağız şimdi. Bakın karşımızda karşımıza gelen ekrandan arkadaşlar ilk olarak yapacağımız şey çizelge türünün ayarlanması. Çizelge türü sütun veya çubuk grafikler genellikle karşılaştırmalı grafiklerde uygun oluyor. Özellikle mesela işte e, firmaların Ocak ve Şubat aylarındaki karşılaştırmasını gösteren demiş olsam ya da iki tane farklı firmanın tüm aylarda karşılaştırmasını gösteren grafik demiş olsam bu durumda da uygun olur. Yani bu şu anda kullanmış olduğumuz e, grafik için de yine uygun. Bakın istersem üç boyutlu yapabilirim. üç boyutlu yaptığım zaman da ekrandaki görüntüyü değiştiğini görüyorsunuz. Yani yan tarafta da hemen baskı ön izleme olarak da bu işlemi rahatlıkla görebiliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İki boyutluya da çevirebilirsiniz. Veya bakın çubuk grafik de yine sütun grafik gibi karşılaştırmalı grafiklerde uygun oluyor. Burada ne oldu? X, Y ve X ve Y koordinatlarının yerleri değişmiş oldu. X koordinatında bu sefer kar oranları, kar miktarları, Y ekseninde ise firma isimleri karşımıza geldi. Dilim grafik, yani bir diğer ismiyle de pasta grafiktir. Pasta grafikte de bakın yine bu seçmiş olduğumuz toplam kar oranlarını gösteren grafikte uygun oldu. Alan grafik var. Alan grafikte de belirli bir alan kaplayacak şekilde oluşturulmuş. Çizgi veya X Y dağılımı olan grafikler de arkadaşlar genellikle veri sayısının çok fazla olmuş olduğu e, grafik türlerinde genellikle kullanılıyor. Biz buradan sütun grafiği çizelim bu örneğimiz için. Buradan da üç boyutu da kaldıralım. Yolumuza bu şekilde devam edelim. İlk aşama çizelge türünün seçimiydi. İkinci aşamada ise arkadaşlar veri türünün, veri aralığının seçilmesi. Genellikle ben bunu en başta yaptığım için burada veri aralığını seçmedim. Ama eğer seçmediyseniz veya hatalı seçtiyseniz bakın şu kısma tıklayarak buradan da veri aralığını tablonun üzerinden farenin sol tuşuna basılı tutarak ve kontrol tuşundan yararlanarak da seçebilirsiniz. Ayrıca satır ve sütundaki verilerin yerlerini değiştirebiliriz. Bakın A B C firması bu şekilde de oldu. Ama bu şekilde düzgün gözükmedi sanki. Yani bu grafik için uygun olmadı gördüğünüz gibi. Bu işlemi de tamamlıyorum. Bir sonraki adım seri verilerin veri serilerinin e, isim verilmesi, kenarlık verilmesi gibi işlem. Burası genellikle bu bölümde arkadaşlar özellikle e, isim verme işlemi kullanılır. Ama sütun K diyor şu anda. Birazdan ben buradaki seriyi kaldıracağım. Yani burada en azından iki üç tane olacak ki neyin ne olduğunu belli etmek için kullanabilelim. Bunu nasıl yapacağız? Ada tıkladıktan sonra ad için aralık diyor. Ad için bir aralık tıklıyorum. Örneğin elle buraya ben bir şey yazabilirim veya gelip toplam kar, bakın kendisi otomatik olarak toplam kar diye e, burada göstermiş oldu. Bu işlemi de tamamlıyorum. Arkasından bakın çizelge öğeleri ile ilgili ızgarayı göster diyor. Bakın x ekseni için ve y ekseni için. Eğer üç boyutlu bir grafik oluşturmuş olsaydık z ekseni için de gösterebilirdik arkadaşlar. Bakın açıklamayı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi açıklamayı kaldırarak Grafiğin tamamına yaymış oldum. Veya açıklamayı gösterip alt kısma da alabiliriz. Ya da üst kısma da alabilirsiniz. Sol veya sağa da açıklamayı koyabilirsiniz. Ben bu uygulama için açıklamayı kaldırdım. Başlık belirtiyorum. Firmaların Ocak ve Eylül arası toplam karlarını gösteren çizelge diye yazalım. Bakın firmaların toplam Ocak ve Eylül arası toplam karlarını gösteren toplam karlarını gösteren grafik diye ben yazdım. Şuraya. X eksenine isim verelim. Firmalar diyorum X ekseninde. Y eksenine kar miktar diyorum. Sonrasında da bitiriyorum arkadaşlar. Bakın elde etmiş olduğum grafik bu. Şöyle bir yere tıklıyorum. Daha sonradan grafiğin üzerine bir kere tıklayıp istediğim yere götürebilirim. Köşelerinden tutup bakın biz çizelgemizi de büyütebiliriz istediğimiz gibi. Elde ettiğimiz bakın çizelgemiz bu şekilde gelmiş oldu. Bakın kar miktarları, firmalar, firmaların Ocak ve Eylül arası toplam karını gösteren çizelge şeklinde karşımıza geliyor. Şimdi şöyle yapalım. Bakın ben bunları e, formüle göre eşittir rastgele arada diye yazmıştım. Şöyle değiştiriyorum. Bu değişince toplam kar oranları da değişecek. Gördüğünüz gibi grafikte de değişme olmuş oldu. Ya da başka bir aydakilerini değiştirelim. Bakın otomatik olarak dalgalanmaları görebiliyorsunuz. Şimdi grafiğin üzerine çift tıkladığınız zaman arkadaşlar grafikle ilgili düzenleme işlemleri gerçekleştirebiliriz. Bu işlem için bakın üzerine çift tıklıyorum. Fare sağ tuş yapıyorum. Şu anda veri veriler üzerindeyken yaptığım için veri serilerini biçimlendirebilirim veya veri etiketleri ekleyebilirim. Bakın üzerlerine sayıları da eklemiş oldum. Fare sağ tuş diyorum. Ortala, ortalama değer çizgisi ekleyebilirim. Ortalama değer bakın elli bin ortalama değerin üstünde ve altında kalanları göstermiş oluyor bana. Fare sağ tuş.
Ortalama değer çizgisini yine biçimlendirebilirsiniz isterseniz veya ortalama değer çizgisini silebilirsiniz. Biraz önce eklemiş olduğumuz. X, X hata çubuğu ve Y hata çubuğu ekleyebilirim. Buradan istersem de çizelge türünü de değiştirebilirim. Bakın bir anda yerlerini değiştirmiş oldum. Gördüğünüz gibi şu e, çubuk grafiğe geçtim. Bu şekilde de kullanabiliriz. Veya bakın fare sağ tuş yaptım. Çizelge alanını biçimlendirebilirim. Biraz önce verilerle ilgili işlem yapıyordum. Se- veri serileriyle ilgili. Veri aralıkları ile ilgili işlem yapabilirim. Çizelge eksenleri ekle çıkar, açıklama ekleyebilirim. Başlık veya çizelge alanını biçimlendirebiliriz. Biraz önce söylediğimiz gibi. Bakın kenarlık ya da alan arka planını arka planında bir değişiklik yapabiliriz şu şekilde. Bakın grafiği bu şekle getirmiş oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çizelgelerin üzerinde çeşitli ayarlama işlemleri rahatlıkla gerçekleştirilebiliyor. Şimdi bakın böyle bir çizelge oluşturdum. Benim size tavsiyem, daha doğrusu doğru olan şey şu. Bakın şu, şu anda grafik aktif durumda, yani çizelge aktif durumda. Bu pozisyondayken dosyanızı kesinlikle kaydetmeyin. Dosyadan kaydet dediğiniz zaman O D C uzantılı olarak kaydedecektir. O D F çizelge sadece çizelgeyi kaydedecektir. Bu da hatalı bir durum. Siz bunun için Libre Office hesap tablosunda herhangi bir hücreye bir kere tıklıyorsunuz. Sonra dosyadan kaydet veya farklı kaydet diyerek normal olarak kaydediyorsunuz. Yani O D S uzantılı bu şekilde kaydetmeniz gerekiyor dosyalarınızı arkadaşlar. Benim tavsiyem bu şekildeydi. Şimdi tekrardan bakalım. Böyle bir grafik, böyle bir çizelge oluşturduk. Bir tane daha oluşturalım. Bakın bu toplam firmaların Ocak ve Eylül arası toplam karlarını gösteren bir çizelgeydi. Şimdi de ortalamasına bir bakalım. Yine aynı mantık. Firma isimlerini seçiyorum. Ortalama değerleri seçiyorum bu sefer de. Yine çizelgeye tıklayalım. Çizelgeden bu sefer de dilim grafik çizdirelim arkadaşlar. Dilim grafik. Bakın yan tarafta da görüyoruz zaten. İsterseniz bir de üç boyut yapalım. İleri diyelim. Yine burada yapacağımız herhangi bir şey yok. Bununla ilgili satır ve sütunların yer değişimi de bir e, güzel bir özellik sağlamıyor. Bizim için hatta uygun bile değil. Gördüğünüz gibi hatalı olmuş oldu. Doğrusu bu şekilde. Buradan da ileri diyelim. Burada da yine yapacağımız bir işlem yok. En son yine burada bakın X ve Y eksenleri yok artık. Açıklamayı göster kısmı bakın altta veya üstte durabilir. Yanda durmasındansa firma isimleri. Başlık yine aynı başlık.
Firmaların bu sefer ortalama kar oranlarını gösteren çizelge yazalım arkadaşlar. Bitir diyorum. Bakın elde etmiş olduğum grafik bu şekilde gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Burada grafiği de istediğimiz yere taşıyabiliriz. İster nereye istiyorsanız taşıyabilirsiniz. Şöyle bir kere tıklayalım. Şöyle alalım bunu da. Üzerinde dursun diğer grafiğimizin, diğer çizelgemizin. Şöyle. Çizelgeyi gördüğünüz gibi burada tutuyorum. Şimdi bakın üzerine tıklayalım. Çift tıklayalım. Çizelge alanımız aktif durumda. Fare sağ tuş veri etiketlerini ekle diyorum. Üzerlerine sayılarımız da geldi. Bir daha veri serilerini biçimlendir, veri etiketlerini biçimlendire tıkladım mesela. Bakın veri etiketleri ile ilgili çeşitli biçim kullanabilirim veya veri etiketlerinden değerleri sayılı olarak göster, değerleri yüzde olarak da göster diyebilirim. Ayırıcı olarak da bakın noktalı virgül veya yeni satır. Yazı tipinden de bunların boyutlarını biraz daha büyütelim. Örneğin onmuş, on dörde çıkaralım. Yani şu anda ben veri etiketlerine tıkladım. Hem sayısal değer hem de yüzdesel olarak gösterecek. İstersem kategori isimlerini de gösterebilirim. Bakın kategori isimlerini de göstereceğim. Yani e, daha düzgün bir şekilde gözükmesini sağlayacağım. Sayı biçimi, yüzde biçimini de istersem ayarlayabilirim buradan arkadaşlar. Bakın yüzdesel olarak nasıl gözükecek, ne yapacak, bunları da ayarlayabiliyorum. Tamam diyorum. Bakın firmanın ismi geliyor. Altında birimi ve yüzdesel olarak ne kadar olduğunu gösteren grafik haline geldi. Şu anda mesela aşağıda bulunan e, biraz önce elde etmiş olduğumuz şu kısmı kaldırabiliriz. Gösterge kısmını da yine kaldırabiliriz. İstersek fare sağ tuş bakın veri etiketlerini silebiliriz veya çizelge türünü değiştirebiliriz. üç B görünümünde de ayarlama yapabiliriz. Pasta grafik yani dilim grafik şeklinde de böyle ayarlamalar yapabiliriz. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar birden fazla özelliği rahatlıkla üzerlerine yerleştirebildim. Şimdi bir başka grafik daha oluşturalım. Dediğim gibi amacınıza göre çeşitli farklı grafikler rahatlıkla oluşturabiliyoruz. Şimdi firma isimlerini alalım. Firmaların firmaların mesela Mart ve Mayıs, hatta Mart, Mayıs ve Temmuz aylarında karşılaştırmalarını gösterelim. Yani bu firmalar Mart, Mayıs ve Temmuz aylarında nasıl bir kar değişimi gerçekleştirmiş, bunları e, gösteren bir grafik hazırlayalım bu sefer. Yine karşılaştırmalı bir grafik. Karşılaştırmalı olduğu için buna sütun veya çubuk uygun olur. Bakın düzgün bir şekilde olduğu gözüküyor arkadaşlar. Yine bu kısmı ayarladıktan sonra bakın ben sütun grafik yapacağım. İstersem üç boyut da koyabilirim burada. üç boyutlu olsun bu sefer de isterseniz bu şekilde. İleri diyorum. Bakın satır ve sütundaki verileri de değiştirebiliriz istersek. Şu anda burada da uygun oldu sanki. Yani ayların isimlerini de yazdığımız zaman daha net olacak. Şöyle e, değiştirmeden ileri diyeyim. Bakın sütun D diyor. Sütun D'ye ne isim vereceğim? Zaten adı üstünden ada tıklıyorum. Bakın sütun D'yi seçtim. Ada tıkladım. Ad için bir aralık diyor bana. Şu bölgeye tıklıyorum ve D sütununa geliyorum. Tıklıyorum. Elle de Mart yazabilirim. Ama oradaki ismi değiştirdiğiniz zaman değişmesini istiyorsak grafikte mutlaka adını yazmalıyız. Sütun F, ada tıkladım. F dediği için F sütununa tıklıyorum. Sütun H. Yine aynı şekilde arkadaşlar H sütununa tıklıyorum. O kendisi gördüğünüz gibi bakın grafikte de Mart, Mayıs, Temmuz diye düzenlemiş oldu. Şimdi tekrar geri gelelim isterseniz. Satır ve sütunları değiştirdiğimiz zaman daha net bir şekilde bakın Mart ayında kanalların tüm kanal pardon e, Mart ayında tüm firmaların gördüğünüz gibi satışlarını karşılaştırıyor. Kar oranlarını Mayıs'ta karşılaştırıyor. Yine Temmuz'da karşılaştırıyor. Bakın bu şekilde de yapabiliriz veya diğer türlü de yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde de yapabiliriz. Hangi sizin işinize geliyorsa ya da ne tür bir grafik çizdirmek istiyorsanız bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buradan da ileri diyorum. İleri, bu işlemi yapmıştık. Başlık yapabiliriz. Hemen hızlıca ben şuraya bir başlık koyayım. X, Y, Z eksenlerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü üçüncü bir boyut girdi işin içerisine. X ekseni Y'dir, N, Z ekseni nedir? Bakın isterseniz çizgileri de koyabiliriz. Şu şekilde.
X ekseni için, Y ekseni için, Z ekseni için veya komple kaldırabilirim de çizgiler ekran gidebilir. Y'dekiler kalsın. Bitir diyorum. Elde etmiş olduğum grafik bu şekilde arkadaşlar. Yine ben bu grafiği biraz büyüteyim. Diğer grafiklerimin üzerine doğru çekiyorum. İstediğiniz zaman isterseniz farklı sayfalara da yerleştirebilirsiniz. Bakın elde ettiğimiz grafik bu şekilde geldi. Gördüğünüz gibi şu anda ekranda biraz önce oluşturmuş olduğumuz grafiği rahatlıkla görebiliyorum. Üzerine çift tıkladığınız zaman renkleri beğenmediyseniz isterseniz her birinin rengini de değiştirebilirsiniz. Bakın veri serilerini biçimlendir. Tıklıyorum üzerine. Şu anda mavi. Bakın isterseniz bunları da değiştirebilirsiniz. Mavi rengini farklı bir renk olarak da değiştirebilirim. Şöyle biraz daha şu alttaki olsun mesela. Gördüğünüz gibi rahatlıkla değiştirmiş olduk. Veya üzerine biraz önce yaptığımız gibi etiket ekle. Etiketleri ekledik. Bakın biçimlendire tıklıyorum. Veri etiketlerini biçimlendir, serileri biçimlendir. Etiketlerden istersem yine yüzdesel olarak veya kategoriyi de göstertirebilirim üzerinde. Ben genellikle burada tercih ederken arkadaşlar bakın şu ayırıcıdan yeni satır olarak tercih ediyorum üzerinde. Bakın A B C firması veya fare sağ tuş tekrardan etiketleri biçimlendire geldim. Kategori değil de açıklama anahtarını göstersin. Değil mi? Hangi ay olduğunu belli etsin üzerinde. Bunları da yani Mart, Mart'ın rengini ifade etmiş oldu. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz isterseniz. Veya yüzdesel değer olarak da e, kullanabiliriz yine. Tamam diyelim. Şu şekilde kalsın. Diğerleri için de her biri için de ayrı ayrı eklememiz gerekiyor. Bu şekilde ekleyerek bakın şu anda tabloya baktığınız zaman neyin ne olduğu rahatlıkla belli oluyor. Örneğin A B C firmasını inceleyelim. A B C firması bakın Temmuz ayında diğer aylara göre çok daha yüksek oranda satış yapmış ya da kar yapmış. İşte e, D K L firmasına baktığınız zaman o da Mayıs ayında kar oranı yüksekmiş gibi buradan rahatlıkla görüyorsunuz. Bu arada şuna da bir bakalım. Bakın sayıları değiştirdiğiniz zaman anda yine otomatik olarak her şey değişiyor. Yukarıki biliyorsunuz biz e, bunları formülle yazmıştık. Örneğin Mart'taki satışlarımızı bir değiştirelim.
Bakın grafikte bir değişme oldu. Fark etmişsinizdir. Özellikle M L S firmasının Mart ayındaki kar oranı artmış oldu. Tabi diğer grafiklerimiz de bunun altında olduğu için onlarda da bu değişimi rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Son bir grafik daha çizdirmek istiyorum bu tablo ile ilgili. Bir de yatay olarak kullanalım. Yani buradan herhangi iki firmayı seçelim. Bu firmaların e, tabloda gözüken tüm aylardaki karşılaştırmasına bir bakalım. Ayların isimlerini seçiyorum. Klavyeden kontrole bastım. Örneğin D K L firmasını seçtim. F S M firmasını seçtim. İşte F Y Z firmasını seçtik. Bir de en alttaki P R S firmasını seçtik. Bakın dört tane firmayı karşılaştıracağım. Yine aynı şekilde ekle, çizelge. Bakın yine aynı şekilde burada görebiliyorum. dört tane firmanın birbiriyle karşılaştırmasını gösteriyor. Nedir? bir, iki, üç, dört yazmış. bir, iki, üç, dört için benim e, isim belirlemem lazım. Bakın yerlerini değiştirelim isterseniz. Bir de şöyle olsun. Ocak, Şubat şeklinde bu şekilde de kullanabilirim gördüğünüz gibi. Hangisi işinize geliyorsa. İleri diyelim. İleri dedik. Bakın satır dört. İsim vereceğim. Tıklıyorum. Satır dörde tıklayacağım arkadaşlar. İsmini bilmiyorum. Geliyorum. Sadece bana zaten nereye tıklamam gerektiğini söylüyor. O diyor ki bakın satır beş için bir ad belirleyin. Ben de gidiyorum satır beşe tıklıyorum. O kendisi ilgili isimleri veriyor. Zaten biliyorsam da elle de yazabiliriz ama biraz önce söylemiştim. Elle yazdığım zaman biraz sıkıntılı olabilir. Tıklıyorum tekrardan. Bakın satır yedi ve satır dokuz. En sonda da satır dokuzu satır dokuz içinde tıklayalım. Bakın firmalarımızla ilgili bu şekilde ayarlama gerçekleştirmiş olduk. X ekseni açıklamayı da bu sefer mesela üste alalım. Üste dursun. Gördüğünüz gibi firmalar ve grafik alt kısımda duruyor. Ocak ayında bu dört firmanın karşılaştırması. Mesela Ocak ayında F Y Z firması yüksek kar oranı yapmış. Şubat ayında da yine en yüksek kar oranı ondaymış. Ama Nisan ayında mesela e, F S M firması yüksek kar oranı yapmış. Mayıs ayında işte D K L firması ile P R S firması oranları yüksekmiş. Veya veri aralıkları kısmına gelip yerlerini değiştirelim. Şu şekilde de olabilir. D K L firmasının bakın en yüksek kar yaptığı ayı görüyoruz. Eylül ayındaymış. F S M firmasının da baktığınız zaman renklerden Ağustos ayında en yüksek karı yaptığını da görebiliyoruz rahatlıkla. İleri diyorum arkadaşlar. Hızlıca bitireyim.
Gördüğünüz gibi tablomuzu oluşturduk. Yine büyütelim. Büyütüp taşıyalım. Ben taşımak istiyorum. Şu aşağı kısma taşıdım. Gördüğünüz gibi oluşturmuş olduğum grafik ekranda mevcut. Bu şekilde bir grafik oluşturmuş olduk. İlgili firmaların, seçmiş olduğum dört firmanın aylara göre dağılımları ekranda gözüküyor. Zaten veri etiketi nasıl ekleyeceğimizi de biliyoruz. Üzerine tıkladığımız zaman da ekleniyor. İstersek yine X ve Y kategorileri için e, rahatlıkla hazırlayabiliriz. E, eksen isimlerini rahatlıkla yazdırabiliriz.